Haccımızın 23. günü akşam namazına gidiyoruz. Araçlar durdu. Artık yürüme gidiyor herkes. Ben de biraz iyileştim. Bu akşamki ziyafeti kaçırmak istemedim. Akşamla yatsı namazını kılıp döneceğiz inşallah. Anneniz gündüz geldi, bana nazire yaptı. Ben de şimdi ona sürpriz yapacağım inşallah. İşte gördüğünüz gibi otelimizi mescide bağlayan tünel böyle. Ucu bucağı belli değil. Yaklaşık hızlı yürümeyle 17-18 dakikalık, yavaş yürümeyle yarım saatlik bir mesafemiz var. Hacı abimizle beraber çıktık yola, gidiyoruz inşallah.
Kim bir şey görmeyeyim ben.